Ekip Temizlik'ten herkese merhabalar. Güzelbahçe Aşağı Çarşı Camii'ndeyiz bugün. Ee, yaklaşık yüz on beş yüz yirmi metrekare halı flex yıkama işlemi gerçekleştireceğiz. Malum e, Ramazan e, ayına gireceğiz. Bu sebepten dolayı camimizin hocası bizleri aradı. Bizimle beraber bir işbirliği yapmak istediğini söyledi. Biz de geldik. Son teknoloji makinalarımızla beraber e, temizliğimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi sizleri işlemlerle baş başa bırakıyorum. Ekip Temizlik'ten herkese merhabalar. Şu anda Güzelbahçe'deyiz. Güzelbahçe'mizin ee, çok özel camilerinden bir tanesindeyiz. Tam dört yüz elli yıllık camimizin halı flexlerinin yıkama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Şu anda sistemimizi kurduk. Ekip arkadaşımız Rotavac cihazımız ile yıkama işlemini gerçekleştiriyor. Yıkamamızın en büyük özelliği ise halımızın altına e, herhangi bir şekilde ıslaklık, nem, sunun gitmemesidir. Bu da şu demek oluyor: halılarınızın çok erken kuruması ve koku, nem, rutubete asla izin vermemesi demek oluyor bu. Makinemizi tanıtmak istiyorum. Rotavac marka makinemiz. E, şu anda İzmir'de sadece bizde olan bir cihaz. Bu yüzden profesyonel bir hizmet verdiğimizi söyleyebilirim sizlere.
Koyacağız, koyacağız, şaka diyorum.
Evet, yıkama işlemimizi tamamladık. Şimdi çıkan kirleri sizlere göstermek istiyorum. Bravo. Evet, şu anda da yapmış olduğumuz işlem pandemi dönemindeki ee, sosyal mesafe kurallarına uyulması gerektiğine dair yapıştırılan bantlardan kalan izlerin temizlenmesi. Evet, şöyle gösterelim.
Evet, işlemlerimizin sonuna geldik. Camimizin girişinde şöyle ufak bir alanımız vardı. Öncelikle burayı yaptık. Daha sonra camimizin ana giriş yerindeki bu alanı bitirdik. Tertemiz olduğunu söyleyebilirim. Kumaşlarımızın yüzeyi şu anda nefes alıyor diyebilirim. Bakınız. Önceden şu yüzey tamamen yapışık bir vaziyetteydi. Kirlerinden arındırıldı. Ortalama yüz yirmi metrekarelik bir işlem yaptık. Ve bir de batı arkamızda böyle bir alanımız mevcuttu. Burayı da bitirdik. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İyi günlerde kullanılmasını diliyoruz. EkipTemizlik olarak bir işin daha sonuna geldik. Güzelbahçe'deki bu güzel caminin halılarını yerinde yıkadık. Sizler de bizlerden hizmet almak istiyorsanız ee, profilimizdeki WhatsApp hattından randevu alabilirsiniz. İzmir genelinde, Ege bölgesi genelinde yerinde halı yıkama, koltuk yıkama hizmeti vermekteyiz. Profesyonelce hizmet veriyoruz. Bu yüzden bizleri tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Başka bir işte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.